Herkese merhabalar, ben Ahmet ARIKAN. beş Temmuz Çarşamba iki bin yirmi üç yine faydalı bir video ile karşınızdayım. Bu videomda e-okul sistemi üzerinden öğrenci devamsızlık istatistikleri nasıl alınır onun hakkında bilgi vereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. E-okul sistemine giriş yaptıktan sonra sol sekmede bulunan İlkokul, Ortaokul Kurum İşlemleri kısmına tıklıyoruz. Açılan sekmede yine sol tarafta devamsızlık işlemleri, günlük devamsızlık girişi kısmına tıklıyoruz. Yazıcı simgesine tıklıyoruz. Açılan sayfada ikinci sıradaki öğrenci devamsızlık istatistiği kısmının sol kısmına tıklıyoruz. Ve görüldüğü üzere son dört yıla ait öğrenci devamsızlık toplamları karşımıza çıkmaktadır. Bu videomda kısaca e-okul sistemi üzerinden öğrenci devamsızlık istatistiği nasıl alınır onun hakkında bilgi verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.